Tamam, açıyorum ya BBL konuşmayı. Neymiş ya bu BBL konuşma be? BBL push to talk. O siktir, trendlere girmiş oğlum. 12 trend videolar listesinde 24 mü? Wow. Wow. Let's go.
Çok fazla info alamadı BBL. Bu bir handikap yaratır mı? Power'a burada kill vermezse yaratmaz çünkü çok fazla yetenek de görüyorum short önünde.
Short bir.
Baylar.
Aslan
Bedron geliyor. Baylamışlar beyler.
Bekle.
Oynamadı. Tekledi beni, oynar. Oynamadı.
Berkisi tek başına.
At.
Videoda Muj'un ses tonu, Muj'un infoları hep böyle şey değil mi? Pepega gibi böyle heyecanlı. Her infoyu heyecanlı veriyor.
İki short, iki short.
Aslan bir şey yapma, Aslan bir şey yapma.
Tepik atacağım.
Pik alacağım.
Gel gel açılalım gel.
Aslan sonunda galiba, Aslan sonunda galiba. Vurun oğlum, nice. Ölme, sal. Short.
Aslan short geldi.
Aslan side'e koş. Aslan side'e koş. Geçiyor.
Power Aslan'ı oynatıyor bildiğin ya.
Evet.
Geçemez, geçemez. Mol attım. Aslan önünde flash'ım var.
Sus sus sus.
Bu teksin.
Girmedi, girmedi, girmedi.
Şu an giren yok. Mid'e dikkat beyler. Mid gap.
Tamam. Bir de aldım, aldım mid'i.
Marshall Şerif bu arada, bay olmayabilir.
15.
Yanına geldim.
Kapıda kalsana, kal orada, kal. Kal orada.
Aslan of course.
Orada ikisi de orada.
Aslan fucking Marshall!
Eko Cobra
Misal. Acımam.
Kadar acımam.
Elinde iki tane şok oku var. İyi bir şok oku kullanımı. Kivi'nin üstüne doğru ikincisi 25 canını bıraktı Kivi'nin ve iki takımda da can tazeleyecek herhangi bir ajan söz konusu değil.
Aslan teksin.
Ulti basacak Hüseyin, bastı.
Kıramam, kıramam.
Yetişemezsin. Sen.
Tamam, çıkalım.
Aslan main smoke at. Aslan main smoke at.
Atıyorum.
Kuti cross koy. Bas bas, sokmayız.
Öldü bir.
Flash atacağım, çıkacağım beyler.
Çıkamazlar.
Attım flash'ı.
Çıkmış 2 2.
Ok attım, çık beraber.
Main'e bakıyor. Main çıkamaz. Öldü main. Lane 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 main.
Tight öldü.
Tamam, main main sakin sakin.
main main Sola bakıyorum.
Geri koşuyor.
Main sağ kaçıyor. Main sağ kaçıyor.
Aslan sende oğlum.
Aslan sende oğlum.
Bravo beyler. Bravo beyler. Şansları yok.
Muhakkak tabii ki site'ler değiştiğinde futbolistin daha farklı oyunlarını göreceğiz ve iki aradaki round farkı kapanacak. Ama bazı şeyler için çok geç olmadan artık round kazanmaları lazım. Yine bir A oyunu gelecek gibi gözüküyor.
Size ok attım.
Jet yaktı beni. Smoke attım.
Tam geliyorlar bu arada. Ulti gelecek.
Helal olsun. Oğlum hepsini yakaladım. Aslan flash'ım var yavrum.
Koşuyorum.
Geliyorum.
Yavrum.
Kıramam onu.
Kaçmayın, kıracağım.
Çok iyiyiz.
Aslan
Çok iyiyiz. Çok iyiyiz.
Aslan flash'ım var.
Melih yat, bakıyorum kontağına.
Tamam,
Aslan!
Aslan flash atıyorum oğlum.
Aslan uyudu, bayıldı amına koyayım. <laughs> Aslan bir tepki ver ya. Aslan!
Geldi yakın.
Bir tane daha attım aslan.
Ya aslan fucking Maşadov. Kontamla oyna. Kontamla oyna.
Ok attım geliyor.
Ya evet, timing için bekliyor da ne bileyim bir bekle der. Bekleyin ben söyleyeceğim der. <laughs> Bayıldı amına koyayım orada.
O da!
Serhat oynuyorum.
120.
Döndü sen bıçakla döndü.
120.
12-8 kaldı bir round. Futbolistin 4 round üst üste kazanması lazım eğer uzatmaya götürmek istiyorlarsa.
Hepsini 3 vurarak veriyor kral.
Tam normal A main'i alıyormuş gibi Aslan Yıldız at.
Aynen öyle.
Mid short'a smoke aç diyeceğim sana, bekleyin. Mid'e de ortaya at. Ha tam okey, sorun yok.
Bir ok atıyorum. Atıyorum, hazır mısın?
At.
Hazırım.
Attım.
Yürüyün. Aslan yaklaş bize.
Short attım ben de.
Drone atıyor buraya.
Short yok.
Operatör açılabilir. Aç Hasan sumu açma.
Beyler bir de drone'um var, oynatırım size.
Kapıyı kapattı.
Kapıyı kapattılar. Kapıyı kırın, frizleyeceksiniz. Kapıyı kırın, frizleyeceksiniz, tamam mı? Bir anda koşmaya başlayacaksınız. Herkes yaklaşsın.
Nereye?
Aya mı?
B'ye B'ye. Aslan CT smoke açacak, bir anda koşacaksınız.
Site'da adam Odin. Aslan smoke'da var mı City'ye?
Attım. İki tane attım açtım.
City'ye flash attım.
CT tarıyor.
CT molotof attım.
Sight'a flash koydum.
Sayda beyler sayda.
Sight'a sağdan oynadım, gel bende gel.
Ben kaldım markette beyler. Markette kaldım.
Site boş galiba. Kur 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 Serhat kur.
Boş boş retake.
Astra ultileri var.
Retake'deler.
Aslan vur. Aslan vurmaya oyna.
Bir
Ah lan
Ok isteyin.
tane daha kanka.
şuna bak ya.
Line'dan ok isteyin bana.
Side kal, side kal, sorun yok, side kal.
Default'tayım.
Gel.
Babanın
İki dragon gel, iki dragon gel.
Ben arkaya
Oynuyor, hızlı oynuyor.
Line'a drone çıkar. Line geldi AWP.
İyiyiz, böyle bir şey yapamazlar.
Line öldü bir.
Ay.
2 2 ikisi orada.
Kuti sağlı yat.
Uf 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 uf.
Mr. Fallen'de ulti var. Bu biraz Futbolist için avantaj. BBL şimdi A'ya gitmeye çalışacak ve sürekli halde BBL'in gittiği site A.
At.
Attım bir tane. Backside atmıyorum.
Çok dikkat.
Çok darta dikkat.
Bombayı at yere, bombayı yere at. Bombayı yere at, ben kuracağım.
Abi şu oklar.
2 CT.
Ben deneyeceğim ya.
Arka dikkat.
Allah'ım şu oklar.
Geliyor sana.
2 CT.
Kuti. City attım bir tane.
Öldü 2.
Heaven öldü.
Bir daha öldü.
Nice oğlum.
Kuti arkaya gideceğim.
CT'ye bakıyorum.
Sarsma tutuyorum.
Side side side. Çözmüyor hala.
7 mermi.
Nice.
BBL tekrar A'yı kullanacak <laughs> zannediyorum hücumda.
Bu eko çaldığımız el.
Hazırım ben.
Hazırım ben de.
Attım bu smoke'ları.
Flash
At at at.
Açtım.
koyuyorum bekle. Attım flash'ı.
At at. Sağ sol boş.
Soldan zıplar.
Abi tek ya.
Nerede? Bak buraya mole giriyor.
Kanka şu stun'ını mıtanını şuraya yapsana Hüso her şeyini.
Ya. Bırakmadılar, bırakmadılar. Rahat bırakma.
Ferit.
Heh efendim.
Ferit DM geliyor mu Ferit?
Diyen mi?
Ha.
He. Gelir misin lan çobanuk?
Diyen mi?
Abi bana ekip yayın açsana kanka. Bekir.
Siz girin bir tane ikinciye geleyim ya.
Vay kral.
Tamam.
Ben bir tane de sınırım diyor.
Evet bir tık.
Yeni mi uyandın?
Başlatıyorum ya.
Nereden anladın?
Kardeşim benim. Evet abi.
Öldü öldü.
Nice.
Videoyu izliyoruz ya.
Öldü o.
Güzel.
İzleyelim videoyu.
Hüso Heaven'a bir şey isteyeceğim.
Noppers.
Flash isteyeceğim. Pozisyon alabiliyor musun Heaven için?
Hazır.
GM hayır.
At kanka Heaven'a at, Heaven'a at.
Arka gelir mi ki?
Attım.
Heaven önünde sarsarım. Sarsamıyorum.
Atladım bak, benim baskımı yiyecekler.
Pik atmıyorum, pik atmıyorum.
Bayağı yedi adam.
Bak 2 2 2 2. O da.
O da öldü.
Backside, backside, backside.
1'e 2, 1'e 1, 1'e 2.
Default'ta.
1'e 1, 1'e 2.
Nice!
İyi toparlıyor BBL. Kontrolü elinde tutan taraf, istediği oyunu oynayan taraf BBL gibi.
Bana flash dash olabilir.
Ağzına yıldız geldi, ağzına ok geldi.
C flash peek.
C'ye döndüm ben.
C görmüyorum.
Kuti iyisin değil mi?
Kuti tek
Saldım seni.
Evet, iyiyim, iyiyim.
Smoke açsana garaja.
Hüseyin atsana.
Yok, smoke yok.
Flash'ı atıyorum. Muj attım, muj attım.
Beyler dronları yok. Dronları yok.
2 double door, double door 2, double door 2.
Alo.
B'yi drone'ladım. B girdi,
Dronları yok.
B girdi.
2 A-Link. 3B, 3B. B side, B side.
Vuracağım, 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 vuracağım. Bir window olabilir, window olabilir biri.
Muj flash
Yatıyorum.
O da burada, o da burada, o da burada.
Side içi or what?
Muj çok iyisin Muj. Muj diyorum sana ya.
Let's go lan.
Let's go lan.
Özellikle uzatmalarda çok önemli bir mücadele ortaya koymuşlardı. Yine uzatmalarda hayatta kalabilme fonksiyonu var BBL'in.
A
A drone, A drone.
Uzun görmedim.
Beni işaretledi.
Ben mid açılmak istiyorum ya.
Drone'la girer.
C yakın yakın.
Bir dakika sus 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 sus.
yakın C.
Bir saat.
C döndüler, C döndüler.
Flash attım. Aslan flash attım.
Bakıyorum, bakıyorum.
3 3 3 3.
Öldü bir.
Sarsım.
Yusuf ok.
Kuti baba.
Geldim 300.
Öldü bir daha.
Nice oğlum.
Sakin körüm.
Açayım molotof açtım, molotof açtım, sorun yok, molotof açtım.
Flash attım ben de. Giremez, giremez.
Sakin, sakin.
Kuti'nin kontağındayım.
Yusuf bakamıyorum sağa.
Drone'ladım, sakin.
Sağa bakamıyorum.
Drone'um var, sakin ol, drone'um var.
Ben de sakin, sakin. At drone'u pick atayım ben. Operatörle çok sıkıştım ben. Double door dikkat.
Sana gelirler.
Alarm botum var, ben yatıyorum.
Tabii tabii sıkıştı, çıkarmayın onu, koy cross'unu.
Patlatıyorum onu.
Patlat.
Vur onu, vur. Kuti
Vurdum onu, vurdum. Öldü.
Nice.
Uzun sağ.
Kuti 1, 2, 3.
Laf
Muj bir iki alıyor. Operatörle oynadığını biliyorlar. Muj'dan agresif bir oyun gelebileceğini biliyor futbolist.
Muj jeti.
Böyle bence shower'a şey at. Normal smoke at.
A short sağda biri. Geldi yakın. Drone geliyor.
Atıyor.
Drone'u sen.
Aslan uzuna cross'um. Hukkayı öldürtme beni bak.
Kırdım.
Bak kuru.
Nasıl?
Shower var.
Short 2, short 2, short 2.
Shower var.
Yakın solda biri.
Bir tane daha.
Sol sağ.
35 vurdum. Nice, 35 vurdum.
Açılıyorum.
Short görmüyor.
Çok iyisiniz.
Short 1, short 1, reis.
Burada atıyorum. Yusuf shower dikkat.
Muj yanındayım. Muj gel gel.
Shower dikkat.
2, 2 shower, 2 shower, 1 short.
Ya
2 shower.
Bomba düştü.
İki shower. Bomba
Geldim.
Hasan ultiyi yedi, gelemiyor şu an.
Lamba side.
Sol.
Ya sek.
Aslan birisi shower'da.
Double pick atarlar. Hasan, Hasan double pick geliyor.
Lamba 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 da pikleyecek. Pikledi lamba, gördün.
İkisi de orada.
BBL adına sanki tamam ya da devam roundlarından bir tanesi olacak gibi bu force. Çünkü bunu kaybederlerse Onu görüyor.
Maşadov ya.
Evet.
Eko ile birlikte.
Evet.
O yüzden kritik bir force. BBL dediğim gibi turnuva içerisinde bu tarz force'ları sıklıkla yaptı.
Long ok attı. Oku kırdım.
Drone'u.
Kırdı.
O da benim şeyi kırdı. Pistolü vardı bu arada, Ghost oynuyordu.
Lamba bir jump atıyor lambadan.
Aa ben gösterdim bu arada.
Lamba jump atıyor.
Shower'ı tutmaya çalışıyor.
Tova ve- B'de.
Bekle. Bu çok belli şu anda mesela şey yaptığımız.
O burada. Smoke'unu açtı.
Ha, buraya sokmayacaklar bizi.
One way ya. Ayak yürüyor bak şuradan.
Bana da öyle geliyor da. Shower'ı bana salsanıza.
Tamam. Melih, sağ sol smoke-
Beyler shower'a koşmanızı isteyeceğim. Sağ sol smoke yapacağım.
Tamam.
Lambayı alın.
Girdim lan.
Yürüyor bizimkiler. Nice oğlum. Shower vardı.
Shower'da.
Shower vardı.
Shower'da.
Dinkli.
Koş üstüne koş.
Yapmayacağım ben. 2.
İki shower lan, iki shower, iki shower. Bir tane daha öldü.
Bir tane daha vur onu da. Nice. Bekle oğlum bekle.
4 ve 2. 4 ve 2.
Heaven'a bakıyorum.
Arkaya baksana Yusuf, arkaya bak.
Arka bende.
Arkaya smoke at. Tamam atmıyorum arkaya.
Arka bende.
Heaven Raze.
Kurt 2 2 2 kurt da geldi.
Kuti tarzı uçuş.
Kuti tarzı uçuş.
Nice.
Heaven öldü.
4 ve 1.
Beraber.
City çıktı. Yanlış görmezsem smoke'un içinde.
Smoke'da çıktı galiba.
Atma molly'yi. Melih atma molly'yi.
Atmayacağım atmayacağım.
Nice oğlum nice.
Ya beyler.
Çok iyi round.
Side'e yürüyorsunuz.
Kanka shower da hala moş.
Tamam. Shower'ı vurmaya oynayacaksınız.
Evet Kuti de.
Bozdum bir dakika.
Bomba.
Hazırım.
Shower'ı vurmaya oynayacaksınız beyler.
Backside'a nade atacağım.
Go.
Attım, Aslan
Yusuf senleyim geliyorum.
Backtra'sı var shower'da.
Ama bu çocuğa neler yaptılar burada.
Nerede çıktı?
2 shower.
Ay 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 ben. Lamba 1.
Geri çıktılar geri
Her şey geldi üstüne çocuğun.
Oğlum ölüyorum kanka, bu ne koyayım.
Deneyeceğim kanka. Backside 3 CT gibi denedik.
Duvardan vurdu kanka.
NT kanka.
NT. NT try.
Split haritasına geçiyoruz. Hücumda BBL olacak, savunmada futbolist erkenden karşılaşabilirler.
Video güzel, spikerden sonra takımın girmesi olayı falan da güzel ama takımı hiç tanımayanlar için kimin konuştuğunu anlayamıyorlar. İsim yazsa veya altyazı olsa videoda daha güzel olabilir benim fikrim. Ya altyazı olayı olsaydı eğer bir hafta daha gecikecekti video. Ki abi hadi artık çıkartın çıkartın baskıları vardı. <laughs> O yüzden hemen çıkartmak istedik. O yüzden altyazı olayına girişmedik. Ama Nick olayında haklısın. Nick olayının feedback'ini ben vereceğim. Bundan sonrakilerde konuşanın nick'i de yazacak.
İki takıma tekrar
Yok, resim foto var da fotonun altında nick de yazsa diyor.
Başarılar bu güzel seride.
Orp alıyor burada. Base atabilir miyim?
Yani mesela Melih var burada ama Power'a yazsa altında diyor. Bilmeyenler için.
Yusuf benim main kal. Smoke'tan yürüsenize flash atsın Serhat.
Kırdım alan botunu.
Takımı tanımayan da izlemesin aga.
be buna.
Niye izlemesin abi? Takımı tanımayan da izlesin. Artı bir taraftar.
Hazırsın
Hazır mısınız? Aslan'a bas City'ye.
Niye bu kadar kapalıyız amına koyayım?
Yakına attım, bir açtım. City'de geldi, gelecek şimdi. Gelmedi, geliyor.
Bol atmış.
Attım deşi.
City
Raptor, Raptor, Raptor. Side dikkat, side dikkat, backside dikkat.
Tanısın abi.
Backside, backside, Sage.
Backside'da.
Nice.
Öldü o.
Nice.
O kadar.
Heal var mı yok değil mi?
Düştüm.
Kapalı kuracağım.
Ben burada ölebilirim.
Kuramıyorum.
Evet, bir şey olmaz.
Sakin, sakin.
Aslan soluna bakabilirsin.
Aynen öyle, aynen öyle, kebap
Arka bir.
Yedi.
savunması. Asıl onlar izlesin.
2 yedi, sakin.
City. Demeyin
Nice çıkamaz.
Hüseyin gel benimle.
Beyler sakin olun, ne yapacağınızı şey konuşun.
Hüseyin gel benimle. Sakin Hüseyin.
Main öldü, sakin.
Nice.
Bir main daha.
Demeyin.
Heaven öldü.
Nice aslan.
Demeyin. Demeyin oynar.
Jet'e bakıyorum.
Emine flash pick yapacağım,
Demeyin oynuyor beyler.
Yapış.
göstermeyin.
Jet. Nice oğlum, main.
Helal demeyin lan.
Gösterme.
At flash'e.
Pikleme. Aslan abi gel beraber.
Çok iyisiniz oğlum. Main, main, main çıktı.
Aç. Nice!
Nice.
Bu kadar beyler. Aslan fucking Maşadov diyorum sana ya.
Kanka iyiliğime fight atamıyorlar.
Yalnız burayı beklemeye devam ediyor BBL. Buradan hamle yapmaya çalıştı gibi. Mümkün olmadı bu. Operatör Kushner'da A-Site'da başka hiçbir oyuncu yok.
İletişim gelişmeli mi, ideal mi abi? Gelişmeli. Hala bazı yerlerde, hatta çoğu yerde kaos yaşıyoruz. Kaos oluyor. Yani bu iletişim de aslında temiz bir iletişim değil. Daha da temiz hale getirmemiz lazım bu iletişimi de.
Yok.
Yok kal kal sen orada muş. Sal ya da orayı.
Tam daha pova.
Sakin sakin. Şu an ölmeyin win. Şu an ölmeyin win. Geldi baba burada.
Sorun yok.
Heaven'a cross koyacağım.
Nerede Pava?
Ivan'da.
Hoş geldin Sezgin abi.
Burada. Pick atmıyorum ona. Gel Yusuf.
O ne oğlum?
Kanka birleşebilir miyiz?
Ivan'da.
Tamam.
Geliyorum ben de.
Side atlar dikkat.
Pick atacağım ona. Tamam, Heaven'a
Oğlum
Heaven, Heaven, Heaven.
53 vurdum. Beraber girsenize sayda. Beraber girin sayda.
Lan Heaven.
Pick atıyor. Nice! Beraber.
Nasıl ultin geliyor?
Bana ver bombayı. At bombayı yere. Kapalı geçtim.
Side çıkmasın kanka, dikkat edin.
Sağa bak sadece.
Ulti atacakmış direkt Yusuf. Operatör Vandal her şeyi alır.
Hüseyin kulağın bende olsun. Gel benimle. Kal böyle kal.
Operatör olabilir. Nice değil.
Tek adam, tek adam Yusuf solda.
Beraber çıkacağız tamam mı Hüseyin, sayacağım.
Okey.
Hazır ol.
Molisi var Yusuf'un.
1, 2, 3.
Nice!
Nice! Bu kadar.
Bravo!
Beyler az daha hadi
Helal.
Al AP'yi.
hadi bak al al, al. Kol 3 kere geliyor hadi.
Sanlıyım.
Öldü.
Helal.
Deş attım karşıya.
Nice.
Sağda sağda. Öldü o da.
Helal.
Sayda beyler, beyler sayda.
Melih site gel, Melih site gel.
Sage side'da.
Kuti ölme, Kuti
Heal'ım var.
Side side TV arkası, TV arkası.
ölme.
Nice.
Öldü.
Bana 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 bana.
City geldi.
DT geldi.
Pozisyon al.
City.
Smoke.
Öldü.
Nice. Ulti kullanmayacağım.
Killjoy.
City
DT
Ultisi var.
Aslan.
CT.
Nice!
Nice!
Nice.
Bravo beyler!
Temiz oyun.
Gene yalandan vuruyoruz adamları kanka.
Bittiler lan, bittiler.
Çaktırmayın. Devam.
Helal Kuti, bravo oğlum.
Aslında her şey ilk yarının sonu için ve ikinci yarının başı için çok
Kuti ikinci IGL gibi. Ya takım içerisinde zaten öyle biri olması lazım. Hani shot olarak. Kuti de çok uygun yani. Jett oynuyor entry. Hani ilk giren direkt infoları veriyor. Nereye doğru yönelmesini söylüyor Atağın. İkinci bir shot caller iyi oluyor. Kuti de iyi yapıyor bence. Özellikle ben hani antrenmanları da biraz izleme şansı buldum. Antrenmanlarda da böyle soğukkanlı shot call'ları var. Onlar da başarılı yani Kuti'de.
Güzel gidiyordu futbolist adına. İkinci yarı başlangıcında yine güçlülerdi. İyi oyun kurdular hem A'da hem B'de gelen roundlar ama bir anda
Evet, Aslan mic basmıyor genelde. Bu arada Aslan hiç konuşmuyor. Ya info vereceği zaman veriyor. Gördüğünü söylüyor. Ama onun haricinde zaten genelde Power'a söylüyor nereye smoke, nereye şey atacağını vesaire. O yüzden böyle çok konuşmuyor da. Gerek de olmuyor yani.
BBL'den haritaya ortak olacak bir seri.
Vent var.
Ama
Bir tık vurursun musun?
Vent var, ben de
konuşması gerektiği zaman konuşuyor.
Aslan flash'tan atlarlar bu arada.
Evet, evet. Jump atıyormuş.
Birinde şerif var.
Kal öyle.
Baylamışlar ha.
Vent geçer.
Round alsak bitti oyun.
Bu da biri.
İkinci arkası, ikinci
Nice Muş.
Nice oğlum.
arkası.
2 2 2 2.
Nice oğlum.
Smoke attı bana. Dash attı Muş sana.
Hüso dön sen. Hüso dön sen. Hüso dön sen.
Sen kendine odaklan.
Dash attı Ivan'a.
Ağzına gösterme.
Ivan'da.
2 yardım. İkisi orada, ikisi orada.
Muş burada. Muş sol üste bakıyorum. Sol üst çıktı Muş. Sol üst çıktı.
Burada onun ölmesi lazımdı.
Yardım lazım.
Geliyoruz.
City'de olabilir lan.
Oh.
Basacağım ben.
Bak
Ay, ikisi orada.
Kanka
burada Muş çok iyi alan kapattı. Buradan kesinlikle peeklememesi lazım aslında.
yok, ikisi de rampaydı. Fight atıyorlar Muş'ta. Operatör alır. İkisi de.
Ay, kol atması lazım
Piklemiyorum,
Solda Muş,
Side'e geçti.
piklemiyorum.
ya.
Pikleme pikleme.
operatör sol.
Side'e geçirmem.
Demek kol da geldi.
Hüso B'ye yaklaşsana. Hüso B.
40 vurdum. Asra'ya.
Side'deyim. Hüso B kay sen. Benim sözümü dinle.
Geldi. Geldi. Kol geldi. İso B kaysan benim sözümü dinle. Bu gerçekten önemli bir kol arkadaşlar. Yani anlık hızlı verilmesi zor bir kol bu. Gerçekten. O yüzden çok başarılı bir mid game kolu yani.
Alın eli. Dikkat edin bana.
A B B B.
B 2 2 B 2 B.
Melih B.
Geliyorum kanka.
Nice!
Melih öyle bir diyor ki geliyorum kanka. Ama gerek kalmayacak. Emin yani. <laughs>
Helal lan!
Al AP'yi, al AP'yi, al AP'yi.
Alın helal lan helal beyler
Bitiriyoruz onları.
IGL 12.
girdiler.
ayın kutlu olsun.
Bitiriyoruz onları. Bitiriyoruz onları.
Evet, A site'de kimse yok. Şimdi tetikleniyor alarm botu Taret Heaven'da. Futbolistin kontrolüne geçecek. Futbolist tarafından olmazsa olmaz roundlardan bir tanesi.
IGL kim abi şu anda? Yani 14 dakikadır maç içi konuşmaları izliyoruz. Hala anlamadım mı <laughs> IGL'in kim olduğunu. Ronaldo amına koyayım. Kaptan K 16. ayın kutlu olsun. Evet, bu el fena bir el.
Bitiriyoruz onları.
Evet, A site'de kimse yok. Şimdi tetikleniyor alarm botu Taret Heaven'da. Futbolistin kontrolüne geçecek. Futbolist tarafından olmazsa olmaz roundlardan bir tanesi.
Sıkıntı yok ya. Ultiden sonra oynayalım beyler.
Ya bu elde ben futbolist bu eli nasıl verdi? Ayıkamadım. Yani tecrit attılar ama tecrit atmışken Heaven'ı mı almak istediler?
Heaven'a da yerleşmişiz yani. Heaven'ı almaları da zor. Herhalde Screens 3 dediler. Heaven 2, Heaven'ı öldürürüz dediler ama hani şu tecrit varken çok gereksiz tecrit dışına peekler geldi yani. Over peek'ten sanki biraz verdi futbolist bu eli.
Rampa olur. Rampa sol, rampa sol, rampa sol, rampa sol.
Helal, aldık
Aslan çıkacağım önünden.
Cross'um rampaya, rampaya cross'um, oynayın.
Aslan çıkacağım önünden. Beyler beraber.
Hızlı hızlı hızlı.
Oynadım. Heaven bende.
Side 2, side 2. Bir tane daha Şizo elbow. Bomba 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 bomba.
Çöz.
Bomba çöz, bombayı çöz, bombayı çöz.
Çöz.
Aldık. Lütfen, lütfen.
Aldık mı?
Aldık lan aldık.
Soru bu ama.
Aldık aldık aldık.
Lütfen, Allah'ım.
Uçak gibi.
Aldık mı lan?
Aslan gidiyor, oturmuyor. Aslan gidiyor aslan. Aslan.
Aslan adamın üzerine koşuyor ya.
Futbolist çok fazla direnişle karşılaşmadı A site'e girerken.
Sezgin abi kalp krizi geçiriyordu orada. Aslan gitmedi ya şey. Bombaya.
Girdikten sonra da aslında iyi pozisyon yakalamışlardı ama round'un gidişatı istemedikleri şekilde sonuçlanıyor ve artık belki de son round BBL için.
Hızlı B galiba.
Saldım.
Deş attı.
Deş attı.
Çekti on.
Ah şu kill. Ah şu kill. Şu flash'ın.
Hızlı B galiba.
Saldım.
Valorant'ın da makarası bu arkadaşlar.
Attı.
Şuraya bir şey patlıyor. Gördünüz mü bilmiyorum. Mr. Fallen Breach'le flash atıyor aslında burayı kör etmek için. Ama böyle şu ızgaralık şu köşe Rafters'ın engel oluyor o flash'ı yemesine. Belki de yeseydi bambaşka bir round olacaktı. Belki de bambaşka seriye gidecekti ama Melih yemiyor bunu.
Deş attı.
Çekti onları, çekti.
Vuruyor.
Backside'a koştu. Helal oğlum.
Şu kill çok önemli yani.
Senleyim kanka.
Koşuyorum. Muş saldım seni tek
Girmedi.
Ultim geldi.
Giremez. İyiyim Melih pikleme, Melih pikleme.
Kaldılar sonra.
Bolum düşüyor.
Ben geçer Ben geçer Muj Aykol.
Oğlu sıkıyorum. Bir vent sızar, bir vent sızar.
Ulti basacağım az kaldı.
Bol düştü. Aslan smoke at.
Bastım ultiyi, bastım ultiyi.
Oynadı.
Kır bolu, kır bolu, kır. Çıkamaz.
Çıkamaz. Çıktı.
Ulti var. Çıktı bir iç.
Eme ya lan, eme ya oğlum.
Allah'ım bitti.
Çok iyi. Kötü bir haberim var. Bu FUT maçıydı. Final maçının konuşmalarıydı. Normalde önceki günün Sürreal maçıyla FF maçının konuşmalarının da alınması gerekiyordu ama onu galiba alınmamış bizim tarafımızdan. Ama Riot tarafından alındıysa isteyeceğiz Riot'tan. Eğer verirlerse onun da voice com'unu, push talk'unu paylaşacağız. Haberiniz olsun. Biraz tersten olacak. Finalden öbür roundlara gideceğiz ama.